Hüsna'yı da alkışlayalım lütfen. Hüsna hoş geldin. Ne güzel bir girizgah yaptın.
Selam aleyküm.
Aleykümselam. Nereden geliyorsun?
Özbekistan'dan.
Özbekistan'dan izleyenlerimize, sevenlerimize biz de selam gönderelim.
Hoş geldiniz.
Hüsna.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Dans mı ettiniz?
Evet.
Herhalde muhtemelen dans etti değil mi?
Yok, karate yaptı bu müzikte.
Ne bileyim.
<laughs> Allah Allah.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, Allah'a şükür.
Özbekistan'da mı yaşıyorsunuz, İstanbul'da mı?
Özbekistan'dan geldim.
Okuyor musun?
Okuyor musun diyor.
Yok, ben ablamın yanına geldim, hem gezmeye geldim. 15 günden sonra yine dönebilirim.
Gideceksin yine, döneceksin.
Evet.
Peki orada mı yaşamayı düşünüyorsun hayatının geri kalanını evlendikten sonra?
Anlamadım.
Evlendikten sonra Özbekistan'da mı yaşamak istiyorsun yoksa İstanbul'a gelir misin?
İstanbul'da.
İstanbul'a gelecek.
Gelirsin.
Çok kıskançmışsın.
Evet.
Niye?
Bilmiyorum, ben cücüklüğümden aynıyım.
Neylisin?
Cübili mi?
<laughs> Cücüklüğümden öyle kıskançım.
Ha.
Başka? Hüsna.
Efendim?
Biraz kendini anlatır mısın? Kişiliğini, karakterini.
Ben Özbekistan'da aşçılık yapıyorum.
Aşçılık.
Ayşe.
Bir kez evlenmişsin, 4 ay sürmüş.
Aşçılık.
O ne öyle kısacık?
Evet, evet. Ben babamla anam verdiler. Sevmeden evlendim.
Aa, aile zoruyla.
Evet.
Ne yanlış, ne kötü.
Evet, kötü bir şey.
Çocuk görmedim. Ayrıldım. İş yapıyorum şimdi. Aşçılık Özbekistan'da 2 seneden beri çalışıyorum.
Hacı. Çok güzel maşallah, aferin sana.
Temizlemeni seviyorum.
Dans seviyormuşsun.
Evet.
Kendimi de 26 değil 12 yaşında hissediyorum demiş Hüsna.
12.
Evet, çocuksu bir ruhum var demiş.
Öyle.
Ne kadar güzel, kaybetmezsin inşallah onu hiç.
Gezmeni hiç sevmiyorum. Evde oturup temizleme böyle evlere bakmanı seviyorum çok.
Gezmeyi sevmiyorum.
Bahçelere.
Peki ben gezmeyi seviyorum yani. Benimle beraber gezer misin? Ben sürekli geziyorum yani. <laughs>
Fıldır fıldır.
İlk sefer eğer olsa ben gezebilirim. Çünkü ben hayatta erkeklerle hiç gezip böyle yapmadım.
Kocanla gezeceksin ayol evlenince.
Yani evleneceğiz biz yani sonuçta.
İnşallah eşinle yani. Onunla da mı gezmezsin?
Tamam.
Tamam, iyi gezermiş.
Gezer miymiş? Tamam. Peki yemek yapmayı biliyorsun zaten, aşçısın değil mi?
Yani.
Evet.
Aynen. Türk yemeklerini biliyor musun? Türk mutfağını.
Türk lokantada çalışıyorum Özbekistan'da.
Öyle mi?
Aa ne güzel.
Aa, süper.
Neden Özgür?
Çünkü ben Özbekistan'dan beri görüyorum, bakıyorum kliplere de çıktı.
Evet.
Ondan baktım, çok hoşuma gidiyor. Beğeniyorum boya, böyle boya. Gülmesi böyle aynı.
Sempatik.
Sıcaklığı, evet.
Bir sıcaklık ver senden. Onu söylüyor.
Evet. Sıcağız. Yorum alalım abi o zaman. Ne yapalım?
Yorum alalım. Peki. Hami.
Amin.
Özgür abi, sen yemek yemeyi seviyorsun abicim. Yemek yapmayı da biliyormuş, aşçıymış zaten. Bence bir çaya çık diyorum abicim ben.
Vallahi. İnşallah.
Soner hoş geldin. Çok güzel kıyafetin.
Abla. Bugün son sezon finali olduğu için sana bir özel çiçek.
Aa canım benim. Çok teşekkür ederim.
Yani
Ne kadar düşüncelisin. Çok sağ ol. Bir tanem zahmet etmişsin.
Zuhal abla biliyorsunuz burası benim bir ailem. Siz de benim bir annemsiniz.
Evet. Sen de bizim ailemizin bir üyesisin. Evet.
Sizleri çok seviyorum. Çok özleyeceğim gerçekten.
Biz de seni seviyoruz.
Yani çok mutluyum. Çok heyecanlıyım bugün de biraz.
Aa canım yerim ben seni.
Bugün size özel böyle yani teşekkür ederim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Harika olmuş vallahi billahi.
Sağ olsunlar.
Karadeniz yöremizin geleneksel kıyafetlerinden.
Evet, Ateş Bey'e çok teşekkür ederim bu kostüme.
Ateş Bey'e biz de teşekkür edelim.
Aynen, saygılar.
Peki alabilirsin yine. Çok sağ ol canım benim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Zuhal abla.
Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsin. Evet. Kaan.
Hoş geldiniz öncelikle. Özgür, ben yakıştıramadım size. Ya, olumsuz olacağını düşünüyorum, kusura bakmayın.
Peki açalım paravanı bakalım. Kaan yanılıyor mu?
Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzenin, kendimi boğazım var. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Aman be hadi kalk kaynatalım kız, çakkıdı çakkıdı oynatalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi oynatalım kız. Aman da hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop bidi hop bidi oynatalım kız.
Bu arada hazır siz Kenan Doğulu çalmışken dün Kenan Doğulu konserini izledik açık havada, çok güzeldi gerçekten. Sevgili Kenan ufak bir kaza atlattı. Bugün de görmüşsünüzdür. Çok korkuttu bizi ama gayet iyi. Allah'a şükürler olsun. Tekrar geçmiş olsun diyorum sevgili Kenan'a buradan. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Evet.
Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim.
Hoş geldin tekrar.
Teşekkür ediyorum.
Zahmet edip gelmişsin buralara kadar.
Teşekkür ediyorum.
Ama üzülerek söyleyeceğim ki kararım olumsuz.
Hüsna'cığım buradan çıkabilirsin. Memnun olduk seninle tanıştığımıza. Bir dahaki sezon görüşürüz belki de. Hoşça kal.
Teşekkür ediyorum abla.
Hoşça kal.
Vay vay vay, vay benim halime, dinlemedim anneciğimi.